You okay, Walker? Been awfully quiet.
Just thinking about our next move.
Want to share your thoughts with the rest of us?
Well, from what we've heard, I'm starting to think the thirty-third went to war against itself. Whichever side won, seems they decided to stay here and take over Dubai.
Sounds like a mess.
It is. The C I A's been here for God knows how long trying to clean it up.
Long enough to know everything that's going on in the city.
Including what happened to Conrad?
Exactly. We can make contact with the C I A, then we'll find Conrad.
Oh my God.
What's wrong?
I'm, uh, I'm picking up something. You guys need to hear it.
Patch it through.
What is your name and designation?
Agent Daniels, C I A.
Good. Why did you and your men come to Dubai, Lieutenant Daniels?
We're looking for survivors.
Okay. Looks like he's telling the truth. We can begin.
That's enough, Lugo.
Yes, sir.
Can you trace the signal's origin?
I already did. It's coming from over there.
At least we know one agent is still alive.
Evet, herkese selamlar. Ben Umut.
thirty-third's broadcasting this shit for Think it's bait?
Ee, Spec Ops The Line serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, videoyu çekerken elektrikler kesilmişti ve lanet olasıca videoda şey olmuştu.
Hooked us.
Öyle yarım kalmıştı. Bugün işte arkadaşlar bölüm beşe de girdik. Çok fazla duman var ve bölüm beş kenar yazdı. Bu sefer kenar görevini oynayacağız.
Signal's coming from down there. Way down.
Oo, oraya inene kadar.
thirty-third's dangling a long line.
Ben biliyorum.
Time to reel it in.
Oyunu bitirdiğim için ezberime girmiş artık.
You know this is a trap.
Zaten gösteriyor oyun.
Absolutely. The whole city's gone crazy. Daniels might be our only hope of sorting this mess out. Follow me.
Yani beni takip edin lan toplar. O çığlık sesleri nereden geliyor lan? Ne tatil bölgesi? Amına kodum çocuğu. Yani küfür etmek istemiyorum ama yani zorluyorsun lan beni.
Bradley, you got any gum? Here you go.
Aha.
I don't want to take your last piece, dude.
Tak tak susturucu tak.
It's going off Benson anyway. Well, fuck that guy.
Dur, dinleyeceğim bunları.
Going on, I forget how beautiful this place can be.
I feel you.
You know, sometimes at night I'll just come out here and sit. Just listen to the wind.
Yeah, reminds me of how the wind used to howl through the trees where I grew up. Kind of peaceful, actually.
Hard to believe there's any peace in a place like this, huh?
You gotta look for peace no matter where you are, man. Helps remind you what you're fighting for.
Yeah, true that. Anyway, thanks for the gum. I'm gonna go check up.
Hiçbir yere bakmıyorsun. Hayat ne kadar tuhaf değil mi lan? Böyle arkadaşınla konuşurken birden aniden kafana eşya atıyorsun falan. Sizin başınıza böyle bir olay gelse ne yapardınız beyler? Ben herhalde ne bir şey yapamazdım, ölürdüm, ne yapacağım lan?
We just received word from the tower. Go ahead, Corporal. Operation Record.
Fuck! Görmem, beni görmemeniz gerekiyordu pampalar. İyi o zaman artık susturucuyu çıkarma zamanı. Hop, çat. Şöyle alıyorum.
Bottom floor is swarming with tangos! Move!
Oh yeah motherfucker. Şu an sesim büyük ihtimalle iyi geliyor beyler. O yüzden hiç kontrol yapmadım. İyi geldiğini biliyorum. Önceki video çok güzel gelmiş. Tüm oyunlarda böyle olacak. Daha güzel gelmesi için. Sorun yaşamamak için. Fuck you motherfucker. Ha, bugün yanımda da Doğukan yok. Nedense bugün akrabaları varmış işte. O yüzden geç geçemedi bilgisayar. Lugo'yu bir an düşman sandım. Ananı satayım. Bu düşman değil mi? Aa, düşman. Ben koyacaktım. Sen koydun. Çat. Uş. Lan buraya ne atıyorsun? Yanlışlıkla burayı işaretleyip de attı dedim, doğru ya.
Target behind the stone! Focus on him!
Piç geliyor. Ne oldu lan, ne oldu? İstediğini alamadın değil mi? Pezevenk. Çok güzel oyunlar gördük ya.
Changing position!
Oh fuck.
Watch it! Shotgunner coming in! Tango down!
Rastgele ateş etme oğlum. Benden özenmeyin lan.
He's exposed! Take him
Eyvallah bu arada kim aldıysa.
Bom. Evet, bomba işe yarıyor. Biraz shotgun time yapalım. Lan mermi doldur. Ben alırım abi, siz rahat olun.
This is fucking insane.
I don't know. Someone's obviously calling the shots around here.
It's gotta be the guy on the radio.
Sanmam lan, radyodaki adam bunların patronu. Ben bunun senaryosunu hiç bilmiyorum beyler. İlk bölümde şeydi. İngilizce bitirdiğim için, benim İngilizcem iyi olmadığı için fazla bir şey anlamadım. O yüzden Türkçe ilk kez ben de anlıyorum senaryodan.
Hold up.
Hem de güzel video oluyor. Burada teknik şeyler varmış. Sniperlar. Sen sniper'sın Hugo, hepsini indirebilirsin. Ve oyun bize sniper veriyor.
Sniper rifle here. Could be useful.
Scout Tactical. Nice guy.
Biliyorum.
They're waiting for us. We cross now, we're dead.
Aynen. Ne yapacağım? Yardıracağım yani. Ne yapabilirim? Bunlar sniper olmayanlar. Sniperlar önemli olan. Hadi beyler, yapıyorum. Bismillah.
Tango down!
Lazerler sniperlar yani, kısacası ondan anlayabiliriz. Kafası patlıyor zaten sniper'la. Of. Koşarken aldım. Buraya doğru hedef almış bir ne yok. Şunu al.
Focus on the guy near the crane!
Sen nasıl sniper'sın lan?
Reloading! Cover me!
Heh, bir tane sniper da helal aldı. Lia, Lugo falan çok iyi yardımcı ya beyler.
I think we're clear.
Diğer oyunlardaki gibi değil.
Let's move up, but keep your eyes peeled. Let's cross over.
Nasıl temiz lan bu etraf?
Move fast, stay low.
Aa, sanki güzel bir şey olsa.
I hear it.
Yeah, and her friends know exactly where we are.
All right, get ready. They're headed right for us.
He. Zaten sorunsuz bir savaş yapsın. Sorunsuz savaş. Mantıklı bir kelime olmadı bu. Oh fuck. Siz en iyisi şu flash bombasını bir tadın beyler. Ho, çık çık. Bu arada ölüyorum lan. İndirin onu oğlum. O bana çok sorun oluyor. Sniper'la bile böyle rastgele mermi harcayabiliyoruz beyler. Oh. Ya şu ikisi bir orduya bedel ya. Bum çık ça. Bum. Beyler isterseniz Mafia iki serisine başlayabilirim. Ee, fark etmez ama isterseniz yani. Ben Mafia iki serisini yeni bitirdim. Ve tam olarak e, spoiler vermeyeceğim. Ama gerçekten oyunun sonu çok hiç beklemediğiniz bir gidecek yani. Ne biçim son lan bu dediğim oldu yani. Kötü bir son değil ama biraz şaşırtıcı bir son.
Aslında benim yani bildiğim için nasıl diyeyim, bitirdiğim oyunları oynamak istemiyorum fazla. Zaten bitirmişim, neler olacağını biliyorum yani. E, zevkli olmuyor, heyecanlı falan kalmıyor. Sadece oynanış videosu çekiyorum. Spec Ops The Line mesela öyle ama yani ben bu serisini çekmeyeceğime yani kesin karar vermiştim. O yüzden bu seriyi çekiyorum. Bu arada beyler zaten son günler kanalımızda bir düşme oldu. Aboneler falan artık yani çok abonemiz var ama videoyu izleyen abone yok. Üzdü yani. Biraz üzüyor. Yani isterseniz bırakabilirim de bu video işini. Zaten izleyen çok, gerçekten çok az kişi var yani. Niye bu kadar ben de bilmiyorum. O kadar aboneye bu kadar izleyiş biraz şaşırtıyor beni. Söyleyeyim yani. Çat. Beyler eğer istediğiniz bir seri varsa, yani bu videoyu buraya kadar izlediyseniz istediğiniz bir seri varsa bana söyleyebilirsiniz. Ben de sizin için çekebilirim. Ee, nasıl olsa zaten seri arıyorum. Ay seri arıyorum demişim. Bu seri bittikten sonra seri lazım olacak kanala. Yani güzel bir seriye de ben de başlamak isterim. Skyrim'e başlamayı düşünüyorum aslında. Skyrim fena değil. Türkçe yamayla Skyrim çok fena sarabilir aslında. L A Noire falan. Cidden diyorum yani, çok zevkli olabilir. Bir deneyeceğim oyunları. Hadi be, atamadık. What the <gasps> fuck. Yardım yardım. Fuck this shit. Öyle oğlum, ne diyorsun ya? Diğer onlar, onlar bizim adamlarımız mermi yiyince onları tekrar ayağa kaldırabiliyoruz. Eğer biz mermi yersek bok yedin modunda böyle oyun. Bok yedin oğlum, bok kalkarsın modunda. İnşallah çok geriden. What the fuck? Beyler ben biraz ilerleyip videoyu tekrar başlatıyorum.
Let's cross over. Move fast, stay low.
Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz aksiyonun ortasında. Allah, mouse'la bir şeyler oluyor. Geber sen de. O hala yaşıyor lan. Kalkmaya falan çalışıyor. Geber oğlum. Zorlama işte. Niye acı daha çekersin ki? Hayatı pes etme falan. Yani çok saçma değil mi beyler? Yani bu kadar kişi üç dört üç kişiye böyle adam yok.
Çok saçma. Biz bir de kendi ordu Amerika ile savaşıyoruz şu anda. Dostumuz değil mi lan bunlar bizim? Yok, Amerika ile savaş. Evet, Amerika ile savaşıyoruz şu anda. Biraz saçma geliyor yani. Biz zaten Amerika'dan ekip için yolladık. İyileştir onu lan. Ben iyileştiremem şimdi. Savaşın ortasındayız pislikler. Oha, şimdi adam. Fail. Ne yapıyorsunuz lan siz? Toplu öldürme diye bunu derim işte. Çok. Ne oldu? Ha, ne oldu?
Reloading!
Reloading.
That all of them? Clear.
Clear.
Then we keep moving.
Ah, sonunda clear.
How many men did you bring here, Agent Daniels?
No. I'm done answering questions. You have to let me speak to Conrad.
Oh, really?
Ne oluyor lan? Alt kata inemiyoruz.
How long you think Daniels can hold out?
Not much longer.
Video biraz uzun olsun yani.
Can't go that way.
Düşeriz. Aha. Aha aha aha. Bu çok fena kötü oldu. Sniper alacağım lan diyecektim de sniper'a izin vermiyor. Ah. Her şey bu kadar kolay olmak zorunda. Ay, her şey bu kadar zor olmak zorunda mı? Bu pislikler var ya, bu pislikler. Beyler size çok sorun yaşatacak. Bunları dövmekle mermi bile işlemiyor bu pezevenklere böyle. Çok zor ölüyorlar böyle. Ölürken böyle bıçak pasallayarak falan ölüyorlar. Sorunlu birkaç orospu. Aa, sorunlu birkaç psikopat diyeyim ben bunlara. Evet.
Here comes more of them!
Susturucuyla alacağım lan hepinizi. Sadece gücünü azalacak ama neyse. Oha, sniper'a geçti. Ananı s- Senin ben pa ananı. Aa, sniper'ın mermisini uç. M dört A bir değiştirmek zorundayım. Headshot attığınızda bir arada oyun bullet time'a bullet time bullet time. Aa, susturucu ekleyebiliyormuşuz Uzi'ye. Vay. İlk kez görüyorum valla. Arka planda şarkı girdi. Spoiler spoiler. Of, çok pis öldüm lan.
To keep them at range!
Şarkı girmeye değdi.
Put them down!
Spoiler yersek amına koyarım o şey oyun.
Threat eliminated! Stay sharp, they're coming from all sides!
Ah. Ah. Mermi. Oha lan, iki silahımın da mermisi bitti. Lan Lugo sana öldürüyordum lan. Aa, mermi doldurma. Ver ver ver. Keke ver. Lan mermim yok oğlum, doldur doldur. Doldur keke doldur. Geber lan sen. Ay. Şanslı piç. Şanslı piçler derler, senin kadar şanslı bir ne görmedim. Bu kadar. Acı yok. Real ölüş. Karizma ölüş. Daha şey. Tabi çok işime yarar. Video çok uzun olmasın. Fazla dakikam yok. Ay. Onu renderlamakla mı bekleyeceğim? Uf, sen buraya girdin daha demin galiba. Çat. Hadi M dokuz dalalım lan biraz. Hiçbir silah kullanmadım. Biraz da oyunun bize verdiği izik izik silahları kullanalım. Bunu adam manyak da öldürdü lan. Böyle kenarlarıyla falan. Vura vura. Ama öldürmüşler çok geç. Fuck you. Uf. Oyun bazen çok pis buga giriyor ya. Hayatta kal.
That's all for now.
<laughs> Checkpoint'e bak.
Holy shit! Did you guys see that psycho with the knife?
Aynen.
Yeah, pretty damn hard to miss. Keep an eye out for anyone like him. A guy like that can fuck you up.
Seni sikip atacaklar. O bu elimdeki silahı bile susturucu takabiliyorum ya beyler. Siz düşünün artık. Onunu satayım. Lan. <laughs> Çok güldür, güldürdün aç. Ay. Ne oldu lan daha demin? <laughs> Öldüm lan.
Come on, through the building.
Ha, bu yıkılacak bak.
The thirty-third's supposed to be heroes?
Bu yıkılacak.
This torture sounds a bit extreme.
Her oha, üç kişi birden geçiyoruz bir de yıkıl.
The radio man running the show is not that hard to believe.
Nasıl yıkılmalı lan?
How you figure?
Yo, onlar yıkılır.
Actually, I think I met him once.
Benim benim sorunum değil.
In Kabul. He was a reporter traveling with the thirty-third. Weird guy. Kind you didn't want loose in a firefight. Never spoke to him, but the colonel trusted him completely. Couldn't figure out why. Now it looks like that trust finally caught up with him.
So what makes you think he's the same guy?
Oh, it's his voice. You don't forget a voice like that.
Signal's still shit. We gotta go further down.
Of, insanlar çok kötü ölüyor ya. Mermi de ateş edemiyorum şu anda. Bir sorun çıkmayacak herhalde buralarda. Heh, orada geçemeyeceğimiz için burayı açmıştım.
Now let's find a way out of here.
Door up ahead. Gotta be the exit.
Ah, yani o da diyor. Buradan çıkalım o zaman. O ne derse.
Aha. Tut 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 tut. Tut lan, tut tut, bırakma. Aha. Martin'in sonu keki. Uf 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 uf. Çok acımıştır. Yani acımıştır pampa. Tut, onu tutmazsan öldün. Yani onu tutmazsan öldürdün. O iş. Arkandaki cam kırılırsa sıçarsın. Oo. O ip seni tuttuğu için çok şanslısın. Nereye bu kopsa o ip var ya. Hayatın kayar lan. Neyse, düşüşün hafifledi en azından. Aşağı inmeye devam et, tamamladık. Ve bir ara sahne, ben susuyorum.
Ow. Adams, Lugo, do you read? Great.
Eee bölüm altı Çukur. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum beyler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.